E Y T'li Bağkurlulardan çokça soru alıyoruz. Şimdi sorulardan biri Ankara'dan Cemal Özyurt'a ait. Cemal Bey diyor ki, Bünyamin Bey, bin dokuz yüz doksan dokuz reformu öncesinde bir iş yerinde sigortalı çalışıyordum. Yaklaşık altı aylık sigortam var. Uzun süre iş bulamadığım için iki bin beş yılında kendime ait bir dükkan açtım. Halen de Bağkurlu olarak çalışmaya devam ediyorum. Ben E Y T yasasından yararlanabilecek miyim? Şimdi ayrıntılı olarak, e, sorunuza cevap verelim Cemal Bey. İlk olarak sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı prim ödeme gününüz olduğundan dolayı siz de E Y T'lisiniz. Ancak, e, Hizmet Birleştirme Kanunu önünüze çıkıyor. Bakın şu anki durumunuzda. iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı Hizmet Birleştirme Kanunu'na göre son yedi yılda üç buçuk yıl Bağkur'a ödeme yaptığınız için, yani primlerinizin ödenmiş son bin iki yüz altmış bir günü Bağkur'a tabi olduğu için Bağkur statüsüne geçmişsiniz. Yani siz artık S S K'lı değilsiniz. Eğer Çalışma Bakanlığı, e, kamuoyuna yansıtmadığı, kapalı kapılar arkasında yaptığı çalışmalarda sadece S S K statüsünde olan E Y T'lileri kapsayacak bir yasa çıkartırsa ne yazık ki Bağkurlu olarak siz bu yasaya tabi olmayacaksınız. Yaşınızı yahut dokuz bin gün prim ödemeyi beklemek zorunda kalacaksınız. Lakin eğer E Y T yasası Bağkurlu, emekli sandığına tabi, tarım S S K'lı, tarım Bağkurlu tüm E Y T'lileri kapsayacak şekilde çıkartılırsa siz de bin dokuz yüz doksan dokuz reformu öncesinde başlangıcınız olduğu ve hali hazırda bize gönderdiğiniz hizmet dökümünde altı bin gününüz olduğu için büyük ihtimalle E Y T yasası kapsamında emekli olma fırsatına kavuşacaksınız. Tüm ayrıntıların E Y T yasası meclise yansıdıktan sonra, meclise geldikten sonra oluşacağının tekrardan altını çizelim. E, E Y T ile ilgili bu şekilde, e, hesaplama yaptırmak isteyen, soru sormak isteyen dostlarımızın da kanalımıza abone olarak yahut bu videonun altına yorum yaparak yahut bana doğrudan mesaj göndererek soru sorabileceklerinin, e, belirtmek isterim. Dinlediğiniz için teşekkürler. E, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi günler.